Rüyanızda şeytana kendi korkularınızı ve üzüntülerinizi anlattığınızı görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda, yaşadığınız bu günlerinizde, kendi iç sesinizde, kendi bilinçaltı düşüncelerinizde korkularınız ve endişeli olan düşüncelerinizin olduğunu size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde korkularınızın ve endişeli olan düşüncelerinizin önemli olmadığını ve bu korkularınızı, üzüntülerinizi unutmanızın zamanı geldiğini bu rüyanızda size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda, yaşadığınız bu günlerinizde yeni bir başlangıç yaparak, yeni bir yolda kendinize güvenerek, kendinize değer vererek ve her zaman huzurlu olan konuşmalarınızla konuşursanız, kendi yaşamınızda manevi konularda olumlu olan gelişmeleri göreceğinizi ve maddi konularda olumlu olan gelişmeleri göreceğinizi bu rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.